Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifiyle geldim. Öncelikle yıkadığımız yarım su bardağı pirinci tencereye alalım ve üzerine iki su bardağı su koyup pişmeye bırakalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi yazarsanız bu beni çok mutlu eder. Çünkü takipçilerimin beni nerelerden izlediğini çok merak ediyorum. Pirinçlerimiz on dakika içerisinde bu şekilde pişmiş oldu. Şimdi üzerine bir litre süt ekliyorum ve süt kaynayana kadar ara ara karıştırarak pişmeye bırakıyorum. Üzerine bir paket de vanilya ekliyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Süt kaynamaya başladıktan sonra üç yemek kaşığı mısır nişastasının içine yarım su bardağı süt koyalım ve iç topak kalmayacak şekilde güzelce karıştıralım. Kaynayan sütün içerisine önce bir su bardağı toz şeker, sonrasında hazırlamış olduğumuz nişastayı dökelim ve tekrardan güzelce bir karıştıralım. Bu şekilde yaklaşık on dakika orta ateşte koyulaşana kadar karıştırarak pişmeye bırakalım şimdi sütlacımızı. Bu şekilde size biraz sulu gelebilir ama fırına attıktan sonra kıvamı tamamen oturuyor, merak etmeyin. Şimdi sütlacımızın altını kapatalım ve fırın kaplarının içerisine dolduralım. Üzerine bir parmak kadar boşluk bırakalım.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zil işaretini tıklayarak da bir sonraki tarifimden kolaylıkla haberdar olabilirsiniz. Bu ölçülerden altı tane sütlaç çıkıyor. Hazırlamış olduğumuz sütlaçları da fırın kabının içerisine koyalım ve yarılarına gelecek kadar su dolduralım. Sonrasında yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda yaklaşık olarak yarım saat içerisinde üstleri de kızarmış oluyor. Dilediğiniz şekilde kızardığında alabilirsiniz. Ben biraz yanık sevdiğim için fazla kızarttım. Kızaran sütlaçlarımızı bu şekilde fırından çıkartıyorum şimdi. Üzerine fındık ve fıstık serptim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben sütlacı sıcak sevdiğim için sıcak sıcak servis ediyorum. Ama buzdolabına alıp bir süre dinlendirdikten sonra da servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve kıvamı çok güzel oluyor. Mutlaka sütlacı bu tarifle de deneyin. Sıcakken kıvamı da bu şekilde. Soğuduktan sonra birazcık daha koyulacaktır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.